Defa geldik Diyarbakır'a. İyi ki e, Abdullah Başkan, Korsan Başkan diyebiliyor muyuz?
Evet tabii ya serbest tabii.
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 <laughs> İyi ki vesile oldu kendisi.
Evet.
Gerçekten etkilendik. Yollarınız, altyapınız, insanlarınızın yaklaşımı, insanlarınızın e, eğitimi, şekli, misafirperverliği bize çok yanlış aksettirildi. Çok uzun yıllardan beri. Ben kırk beş yaşındayım. Bu yaşa kadar neden gelmedim bu bölgeye? Sadece Diyarbakır'a değil, ben Sivas'tan öteye hiç geçmedim. En benim geldiğim doğu Sivas. Sivas'tan bu tarafa gelmedim ama dünyanın öbür ucuna gittim. Afrika'dan tutun Amerika'ya, Uzak Doğu'ya, Avrupa zaten ayda iki üç kere gidiyoruz. Dünyada gitmediğimiz yer kalmamış. Kalkıp da bilmem on bin, yirmi bin, elli bin mil kilometre öteye gidiyoruz. Şurada burnumuzun dibinde ülkemize gelmemişiz. Fakat bundan sonra bu açığı kapatacağız. Ee, sizlerin de desteğiyle hem şehrinizi, bölgenizi tanıtacağız. Belki de bir iki sene sonra, üç sene sonra çok daha farklı misyonlar edineceğiz. Burada şu an bu işin e, belki farkındasınız, belki değilsiniz tam olarak. Burada çok büyük e, rakamlar var. Hani ayda bin, iki bin lira, üç bin lira şu anda kazanabilirsiniz. Fakat bir iki sene sonra, üç sene sonra çok daha büyük rakamlarla bu bölgenin ekonomisinde bir pay sahibi olabilir. Yani buradaki kozmetik ve güzellik sektöründe çok ciddi bir pay edinebilirsiniz. Bir iki senelik ciddi bir çalışmayla. Bu artık sizin elinizde. Biz üstümüze düşeni yaptık. Daha da yapmaya devam ederiz. Daha çok yolun başındayız. Bir kere geldik, her şey bitmedi. Daha çok buraya geleceğiz. Bu bölgelere geleceğiz. Sizlerin desteğiyle. Çünkü biz çok uzaktayız. Bizim bağlantımız sizler olacaksınız. Dün akşamki on beş yirmi arkadaşımız ve şu anki sizler bizim bu bölgeyle olan bağımız olacaksınız. Sizlerin de bizim de çok yerde tanıdıklarımız var. Politikadan tutun, iş dünyasına, görsel medyaya, televizyona çok yerde tanıdıklarımız var. Biz burada bir misyon edineceğiz. Hem para kazanacağız hem de bu bölgemize tanıtıp bir katkımız olursa bize ne mutlu. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. En yakın zamanda görüşmek üzere.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.